Bu şehrin markası sloganıyla yola çıkan Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri otuz beş şubesi ve iki bin çalışanıyla Türkiye'nin sayılı şirketleri arasına girmeyi başardı.
Yürekler kabarık, gözlerde damla.
otuz üçüncü yaşını kutlayan Çelik Kayalar'ın tüm şubelerinde adeta karnaval havası yaşanıyor. Gelen müşteriler indirimlerden faydalanırken çocuklar da unutulmuyor, çeşitli hediyeler veriliyor.
On yedi kırk beş.
Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kaya, Çelik Kayalar markasını büyüten ekibine ve müşterilerine teşekkür etti.
Konya'nın bu şehrin markası sloganımızda çıktığımız bu yolda Konya'da bir yerel marka olaraktan Türkiye'de de ilk ona giren bir şirket haline getirdik. Ve bunu büyümeye devam ediyoruz. kırk iki şube yapacağız. otuz üçüncü kuruluş yıl dönümüne özel tüm marketlerimizde indirimlerimiz devam ediyor. Tüm burada Konyalı hemşerilerimize, Konyalı müşterilerimize ben ayrıca teşekkür ediyorum.
beş bine yakın üründe indirimlerin on gün daha devam edeceğini ifade eden Kaya, Cuma günü gerçekleşecek etkinliğe herkese davet etti.
Hemşerilerimize Cuma günü Selçuklu A V M'de, Konya Selçuklu A V M'de bizim e, orada Cuma günü saat e, dörtte yani e, on altıda on altı ile on dokuz arası hem e, konserimiz var hem e, çocuklarımız hediyelerimiz var, eğlencelerimiz var, çocuk oyun parklarımız var. Tüm müşterilerimizi, tüm halkımızı bekliyoruz. Aynı zamanda o günde o mağazada özel indirimler planlıyoruz.